Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel sıralı bir model gösteriyorum. Bu modeli şu aralarına bir şeyler yapmazsanız ara model olarak da kullanabilirsiniz. Çiçek arası model de yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Şöyle göstereyim. Ben bunu tamamlayıcı bir model olarak düşündüm. Küçük çiçekler, tomurcuklar koyarak yazmanın kenarına çok güzel yakıştığını düşündüm. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Zürafada geri geldim ve buraya küçük bir kirpik koyuyorum. Sonra bir tane daha kirpik koyuyorum. Üste bağlıyorum. Kirpiğin ucuna bağladım. Sonra bir tane daha kirpik. Çok güzel bir model arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz aralarına çiçek koyarak da yapabilirsiniz. Bir kirpik daha koyuyorum. Ve ucundan ip bağlayıp tekrar aynı noktaya iniyorum. Biraz havada bırakarak model vermeye çalıştım. Sonraki kirpik de sadece kendisi olacak. Şu şekilde. Sonra üçüncü zürafadan bağladım. Tekrar göstereyim. Bir tane ileriye gittim. Geriye geldim. Sonra bir tane küçük kirpik. Sonrasında tekrar bir kirpik. Ucuna bağladım. Ve buraya küçük bir kirpik koydum. Yapımı çok kolay ve çok güzel görünüyor. Çıtır çıtır. İnce narin oyalar beğenmek isteyenler için ucuna bağlayıp aşağıya iniyorum. Aynı noktaya. Buraya bir küçük kirpik daha koyuyorum. Ve sonra üçüncü zürafadan aşağıya bağlıyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi arasına yapılacak. Ben tomurcuk koydum. Siz nasıl isterseniz öyle yapın. Çiçek de koyabilirsiniz. Tohum da koyabilirsiniz.
Nasıl beğeniyorsanız o şekilde koyun. Ben tomurcuk koydum. Şimdi sıra kırmızı tomurcukta. Şimdi burada tek bıraktığım kirpiğin ucuna ipimi bağlıyorum. Ve buraya 3 tane küçük minik kirpik koyuyorum. Gördüğünüz gibi 3 minik kirpik. Sonrasında bunları iğnenin ucuna tek tek alıyorum sırasıyla ve bir arada toplayıp bağlıyorum. Tomurcuk budur arkadaşlar. Minik minik. Sonrasında bir de beyazdan koyayım tomurcuğunu. Kırmızıdan sonra beyazı koydum. Aynı bu şekilde. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Beni takipte kalın. Çok güzel böyle ince, narin, zarif oyalar gelmeye devam edecek. İlk önce siz göreceksiniz. Üçünü bir araya toplayıp bağladım. Ve ipini kestim. Şöyle kumaşın üzerinde göstereyim yazmanın. Şu şekilde. Arkadan görüntüsü. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.